Büyük ihtimal Darlık Barajı'na gideceğiz. Daha önce gitmiştim oraya ama şu an yolunu daha iyi hatırlamıyorum. Önce kuzenimi alacağım. Onun da bir fikrini soracağım. Eğer o da tamam derse istikamet büyük ihtimal Darlık Barajı. Kuzenimi aldım. Yanında da ekürisi Can kardeşim beraber geldiler. Nereye gideceğimize şimdi Çağlarcığım karar verecek.
Şimdi bugün Darlık Barajı'na gidiyoruz. Keşif yapacağız.
Darlık Barajı mı?
Kesinlikle Darlık Barajı.
Nereden gireceğimizi biliyor musun?
Darlık Barajı nerede onu da bilmiyorum ama oraya gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Tamam, ben sizi yakınlara kadar götüreceğim. Girişi çıkışı, nereden gireceğiz, nereden çıkacağız, o işler sizde.
Tamam. Başkanım aslan besliyorsun.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Hayatımız benzinliklerde geçti, lanet gitsin.
Evet. Bugün de değişmedi. Yine benzinlikteyiz.
Başka mekan bilmez olduk. <laughs> Nerede nerede benzinlik var hepsi ezberimizde artık. Lanet gitsin. Şile merkeze yaklaştık. Işık Üniversitesi'ni geçtik. Kumbaba girişinden aldığımız bilgilere göre sağdan gitmemiz gerekiyor ve sağa döneceğiz. Oradan sonrasında artık Allah kerim, bakalım nereye çıkacağız. Ahmetli'den Saklıgöl'e doğru dönüyoruz. İleride Erenler Köyü mevcut. Oradan bulamazsak bilen birine soracağız. Bakalım rahat ulaşabilecek miyiz?
500 metre sonra Santmazlı yönündeki Ahmetli Caddesi
Şu an Ahmetli merkeze doğru gidiyoruz. Ahmetli merkezden çıkıp bir sonraki köy Erenler Köyü mü Çağlar?
Evet.
Bir sonraki köy Erenler Köyü diye gözüküyor. Navigasyonla gidiyoruz biz de.
İleriden sola gireceğiz.
Bakalım. Şu an Ahmetli'nin merkezindeyiz. Var mı dönüş falan bir yerden?
Soldan.
Nereden soldan?
Santmazlı yönündeki Ahmetli Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Marketi geçtikten sonra.
Tam sol mu?
Hı hı. Minibüs gibi aynı. Tamam.
Bulamazsak çok gülerim yalnız.
Buluruz ya. İnşallah.
Hı?
Bence buluruz.
Bizler inandık, siz de inanın.
Ben inandım. Siz de inanın.
Keşke Can da gelseydi, iki muhabbet ederdik. <laughs> Gidiyoruz ama inşallah istediğimiz yere çıkarız bakalım. <laughs> Tümsek, tümsek, tümsek. Erenler Köyü tabelasını gördük.
İnan Sokak istikametine doğru devam edin.
Devam ediyoruz. Habire devam ediyoruz. Hala bir şey göremedik. Erenler soldan diyor.
Soldan abi.
Soldan içeri girdik.
Erenler Türbesi de var.
Ben böyle bir yerden gittiğimi hatırlamıyorum ama çok eski gitmiştim ben. İnşallah çıkarız. Ya da çıkacağımız yerde güzel bir yer olsun, o da o kafi. <laughs> Değilsin ha. Bir yola girdik ama baraja gitmediğine de %100 eminim. Merakımızdan devam ediyoruz. Barajı bulana kadar bugün devam. Tabii ki de yanlış yere girdik. O yüzden geri döndük. Barajı aramaya devam ediyoruz. Ne oldu Çağlar?
Bakacağız.
Hadi bak bakalım. Bir yere girdik ama ilerisinde yol var mı yok mu bilmiyoruz. Keşifçimiz önden gidiyor. Var mı Çağlar?
Sana dedi ki baraja gidelim. Sen bizi <laughs> yukarılara sürüyorsun. <laughs> Orası dolmadı. Şimdi bir yol daha bulduk bakalım. Bir de burayı deneyeceğiz. Bu barajı illaki bulacağız.
Kesin.
Çağlar'cığım.
Net bilgi kesin buluyoruz.
<laughs> Barajı bulduk. Suyu da gördük ama hala yanına inebilmiş değiliz. Çağlar <laughs> bir yerde hata yapıyoruz ama.
İneceğiz. Halledeceğiz. O iş bende.
<laughs> Hadi bakalım. Ben buradan A3'te geçmiştim.
Beyazlar.
Gölü bulduk, yolu da bulduk. Başka insanlar da var burada kamp yapan. Şimdi aşağıya ineceğiz.
Sağdan herhalde buradan.
Sağdan da bence soldan zorlayalım. Farklı bölgelere gidelim yani. Ha?
Olur.
Soldan mı yoksa?
Bir şu suyu görelim ya. Merak ettim nasıl bir su. Evet, karavancılar. Bu tarafta günübirlikçiler.
Tanesi. Üst yoldan gidince de herhalde barajı bulduk.
Barajımızı bulduk sonunda. <laughs>
Bulduk barajı. Balıkçı arkadaşlarımız var.
Başka gelenler de var. Güzelmiş ama. Tahmin ettiğim kadar yormadı.
Farklı geçişler var. Ama en güzel nokta şurada adamların o ağacın altında olduğu yer.
Çok kalabalıktı orası. O yüzden durmak istemedim orada. Darlık Barajı yolculuğumuzu bitirdik. Geç de olsa bulduk ama güzel oldu. Vaktimiz kısıtlı olduğu için fazla kalamadık. İnşallah bir dahaki geldiğimizde daha tedarikli ve daha uzun kalacağız. Bugünlük bu kadar.